Bak şunlara basacağım.
Aa bak hile yapıyor. Terbiyesiz ya.
Kurabiye Canı'ndan merhaba, ben Berkan Eminoğlu.
Ben Burak Gökhan.
Party Panic oynayacağız. O zaman son bir rövanşla, ama yine senin aklını alacağım biliyorsun değil mi? Yani
Sen kimsin benim aklıma alıyorsun? Az önce köpeği kazandım.
kıl payı mı?
Evet.
Ben gözlük takmış. Hadi lan hadi.
Ben karakterimi seçiyordum ya. Ayıp.
Hadi sen oğlum hadi hadi ayağa kalk hadi.
Kalkamıyorum. Ne yapayım?
Şamarı yersen kalkamam.
Hepiniz aşağı.
Hepinizin canı can. Hele şu kırmızının var ya. Lan ne be? En son ben, hayır en son sen dokundun.
Atamadık ki.
Hayır. Oğlum bir kişi bile. Hadi. Aferin. Hadi be.
Aa.
Herkes sıfır. Lan kimse puan alamadı, bir de bize içiriyorlar ya.
Ya. Vuramadım. Hazır mı?
Demiyorum lan.
Kaçma. Gel buraya.
Ne yapacaksın demiyor.
Buraya gel. Buraya gel.
Yo.
Buraya gelir misin?
Yo. Gidiyorum ben, evi terk edeceğim.
Oyun, oyun oynuyoruz. Gel terk et.
Save yourself. Bu ne ya? Yine mi bu? Al yeşilliği verdim. Abi ben yakaladım seni. Lan atıyorum başkasının sana gidiyor.
Hoppa bomba attı ya. Yine bomba. Terbiyesiz misin oğlum sen?
Hayır ya. Haksızlık ya. Hiç puan alamadım. Hadi. Çık. <laughs> yedi yüz elli. Abi alamadım puan. Şuna bak, iki yüz puan aldım. Yo adamlar.
Ne güzel bin puan almış. Ne güzel bin puan almış.
Lan birbirimize kapışacağız da adamlar fark attı bize.
Oo, ağzım açık bakıyorum bak nasıl içiyor.
Ah.
Ah vurdu beni.
Yarasın desene oğlum. Birazdan seni de göreceğiz içeride.
Bu bölümde ölemem.
Kamera kapanmadı değil mi? Yok kapanmadı.
Aa!
Ya haksızlık ama kameraya bakıyordun.
Ben de bakıyordum.
Sen niye bakıyor? Moderatör benim burada.
Neyse senden beş yüz puan alayım.
Al.
Ya
Al sen de al. Alayınız gibi.
bekle. Bu bölümü sevmiyorum.
Ben de sevmiyorum yani.
Düştüm ya.
Lan direkt lava atladım ya. Üf.
Senin kafana oturdum az önce, fark ettin mi?
Evet fark ettim, acısı geldi. Haksızlık oğlum, sen nasıl beni yenersin lan? Gel buraya gel.
Bana ne?
Al o zaman senin arkadaşların da.
Bekle gibi. Aha! Bunlar benim arkadaşım değil. Terbiyesiz.
Oğlum tuş basma oyunu gelsin de göstersem yani sana.
Evet, onda da yüksek puan alabilirim ya.
Ya bu ne saçma bir oyun modu. Herkes bin puan alıp çıkıyor ya.
Evet.
Evet sanki aşağı düştü.
Alamayacağım lan. Şaka mı?
Bin puan.
Alamıyorum.
Bin puan almam.
Buga giriyor ya. İçinden geçip duruyor.
Buga.
Bak.
Baga.
Ben bu diyorum.
Hadi be.
Alamadım.
Herkes bin puan aldı Burak hariç.
İlk defa alamadım. Bak bu kadar oyun oynadık, ilk defa alamadım. Neyse hala önündeyim.
Hadi yaklaşıyorum.
Aa.
Aa vurdum işte. Lan! Çekilin. Çakılın lan. Oğlum bak alayınızı döverim ha.
Aa.
Ya bırakın lan onu. Oğlum o topa en iyi turkuaz rengi yakışıyor. Ayda adam beş bin puan aldı ya. Abi hile var ya.
Koş koş koş.
Ben orada tuvalette su iç... Tuvalette su içiyorum.
Neyse seni ittireyim ben. Aldı puan. Bin puan.
Kur, kurduğum cümleye göre değil mi?
Bin puan.
Tuvalette su içerken.
Bu kadar su içerken duymadım.
Hayır tuvalette su içerken dedim. Mutfakta su içerken diyecektim. Ben orada mutfakta su içerken sen bir şeyler yaptın, oyun bozuldu.
Ne yaptım ben?
Senin üzerine oynuyor oyun.
Eee benim hatam. Nasıl benim üzerim oynuyor? Az önce bin puan alamadım en basit oyunda. Neredeyim lan?
<laughs> Çekil lan. Sen gelme. Oğlum. Beni niye sıkıştırıyorsun?
Sen bekle orada.
Gelme lan sen.
İnşallah. Aynen.
Çık önümden. Hile var ya. Oğlum niye yumruk atmıyor oralarda? Ben sana bir tane geçireyim böyle.
Atılıyor mu?
Atılmıyor işte. Sen ne ara o kadar fark attın? Ben beni.
Ya niye ben vuramıyorum, sen vuruyorsun?
Hep vur. <laughs> Hep ben vuruyor.
Bravo. Aa şey koşma.
Çık lan önümden.
Bir şey değil mi?
Bak bir bak bak birisi alıyorum. Peki.
Aha, beni geçeceksin sen. Al. Geç. Bak dil çıkarıyorum. Aa, geç, geçti sana. Ben seni tekrar geçtim. Sonuca bakacağım.
Ben seni geri atmaya çalışıyordum, ondan geçtim. Yoksa geçemez. Oyunu ben kazandım. Aha.
Hayır, daha bitmedi. Allah.
Oo, çifte yaptım görüyorsun.
Adam böyle vuruyor. Başlayacağım ama ya. Hep aynı şeyler geliyor.
Ya ben bu arada hiç sevmiyorum ya.
<laughs> Lan kumandamın şey çıktı. Abi. Lan denize düşüp duruyorum ya. Bin puan almam gerekiyor. Bin puan almam gerekiyor. Bin puan. Bir daha almam lazım.
Alırım.
Çekilin. Onu benim alma. Allah ceza. Ay, ucunda kaldı ya.
Aa, alamadı. <laughs> Alamadı.
Abi adam bana gittikçe fark açıyor ya. Arada bin puan fark var. Ah şimdi sıçtım işte.
Anam dur. A, B, X, Y, A, B, X, Y, A, B, X. Bilmiyorum kontrol tuşlarını.
Arkadaş Xbox kontrollerini bilmiyor da. Evet, bunda benden ustası yoktur.
Ay yanlış yaptım ya.
Ben yenmem lazım ben. En birinci benim. Bak şunlara basacağım.
Aa bak hile yapıyor. Terbiyesiz ya.
Oğlum kazanmakta her şey mübahtır.
Hile yaptın bak bak bekle.
Ya bak bak.
Bekle sen. Bunun intikamını alırım ben. Bekle, bunun intikamını alırım ben.
Oğlum en güzel kolu sana vermişim.
Ben intikamını alacağım. Bekle bekle.
Gelmiyor, ben artistlik yapıyor.
Bekle, ben bunun intikamını alacağım.
Ben, ben buradan oynarım. Çık lan yanımdan. Oha. Zaten öldük ki.
Haksızlık ya. Saymıyorum ki.
Adama oyun sayıyor. Bu aa yedi binmiş lan, ben de sekiz bin sandım. Adam hala önde, bir şeyler daha yapmam lazım.
Dokunma.
Oyun sonunda birbirimizi geberteceğiz.
<laughs> Neyse ben bu bölümde alırım.
Zaten bu bölümde bir şeylik var abi resmen. Bu mal ne yapıyor lan, sarıya bak. Adam Down sendromu geçirdi.
Ya.
Gel buraya, gel buraya. Hayır. Ya of, kaybettim galiba ben. Bir daha kazanırsan gittim.
Bakalım hangi oyun çıkacak.
Balon mu? Balon hangisi? <laughs>
Balon bas.
Hayır.
Neyse.
Hayır. İşte bu.
Hayır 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 hayır.
Bir kere patlasan yeter.
<laughs>
Hadi.
Aha iki tane patladı şimdi.
<laughs> Hadi arkadaşlarım benim. Kardeşlerim. <laughs>
Gitti mi? Ya bir tane yine gitti.
Hayır. <laughs> Kardeşlerim benim. Adam bütün şeyleri patladı zaten.
Bir puan, bir puan gitti.
<laughs> İşte bu. Bekledim buydu. Ben kazanacağım.
Hile yaptın. Ne güzel, ben şimdi bitmişti oyun. Kazanmıştım.
Hayır sayılmaz. Kaybetmeseydin. Aa tavuk yakalamacı. Aa tuş basmıyor.
Okey kazanmıyor. Ha.
Ayva yedin he. Ben sana söyleyeyim. Benim kazanmam lazım. En iyi benim. Birinci benim. Aa. Neredeyim oğlum ben? Ben <laughs> ben yok.
<laughs> Oo bak, ilahi adalet.
<laughs> Ben yokum lan.
İlahi adalet.
Ben neredeyim?
İlahi adalet.
Hayır. Buradaymışım. Orada ne işim var benim? Hayır onu alma. Hayır bir tane tavuk yakalayayım bari. Bir tane yakalasam oluyor. Yakalayayım bir tane yakalayayım bir tane. Hadi be.
Bak ilahi adalet.
Oğlum oyunun dışına geç. <laughs>
İlahi adalet. Ama bitmişti ben. Bir tane daha vursaydım.
Aldı puanı geri aldı ya. Punch Kicker. O kavga oyunu, sen burada kötüsün.
Oh.
Hayır. Haydi be vur. Vur. Adamla aynı anda vurduk ya. Tekken'deki gibi oldu. Double K O. Hayır. Kazandım mı? Kazanmam lazım.
Haksızlık ya.
Yeter artık. Kazanmam gerekiyor.
Ben de on bir oldum.
Ama ben daha çok. Woo, ben kazandım.
Bakın şimdi karar verin.
Woohoo!
O mu kazandı, ben mi kazandım?
Ben kazandım ben.
O mu kazandı, ben mi kazandım?
Ben kazandım tabii ki de. Sonuca bakacaksın oğlum. Kazanmak derken.
Sonuca mı bakacaksın?
<laughs>
Lan yemek oyunda beş yüz puanımı çaldın hırsız.
Beni ilgilendirmez. Bak ormana kaçıyorum ben. Woohoo!
Evet arkadaşlar, bu da böyle bir oyundu yani, yenildiğini kabullenemiyor.
Tabii ki. Senin bu kadar ee, nasıl desem bilemedim ki. Nasıl desem bilemedim.
Bilmiyorum artık yani. Sonuca bakacaksın kazanmakta.
Bu kadar oyun bozan biri olduğunu düşünmüyordum Berkan senin.
Arkadaşlar bu kadar da olmaz, beni çekemiyor ya.
Senin bu kadar oyun bozan biri...
Kazandım işte, sonuca bakacaksın.
Ben bu kadar bilmiyordum ya seni. Oyun bozan biri olduğunu.
Lan ben basmasam yine kaybedecekti.
Tüm oyunu nasıl kaybedecektin? Ya bu kadar basamıyor muydum?
Evet zaten basamıyordu tuşlara. Ben en azından şey yaptım bak.
Bak kaç puan. Tamam oyun tekrarına bakalım mı? İzleyelim mi bir daha?
Tam bakarız ama ben en azından şunu yaptım. Burak hani kötü oynuyor, benim hep kaybediyor olmasın diye bastım ki hani bari suçu ben üstleneyim, hani çocuk en azından masuma çıksın diye yaptım yani.
Bak. Bak. Bak zaten suçlu. Bir de üste çıkmaya çalışıyor. Bak böyleleri hiç sevmiyorum.
Ne demeye çalışıyor ya?
Olmadı. Neyse hadi. Ben, görüşürüz arkadaşlar. Ben buna katlanamıyorum ve gidiyorum. Olmayacak şey.
Serinin devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka videosunu çekmemi istediğiniz oyun varsa web sitemin anket sayfasından önerebilirsiniz. Yeni videolarımdan haberdar olmak için Mavi Kurabiye Canavarı kanalına abone olun. Videoları yayınlamadan önce Facebook sayfasından duyuruyorum. Facebook sayfasında beğenmeyi unutmayın. Steam grubumuza da katılabilirsiniz. Beraber oyun oynarız. Kendinize iyi bakın canlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.